Uganda Cumhuriyeti'nden herkese selamlar. Burada karşımda 5 adet hırslı, güçlü ve hedeflerine ulaşmakta başarılı olan 5 adet hem gönüllü hem de ünlü takımı var. Hoş geldiniz.
Yarışma çekimleri tam tamına 8 saat sürdü. Bu süre içerisinde emek veren herkese teşekkür etmek istiyorum. Yarışmaya desteğinizi, like ve yorumlarınızı bekliyoruz. İyi seyirler.
Hoş bulduk.
Alkış.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet. Şimdi Poyrazzz, hoş geldin. Ne düşünüyorsun? Ada ortamı nasıl? Takımın nasıl? Rakip takımla ilgili neler düşünüyorsun? Bir düşüncelerini alabilir miyiz?
Vallahi abi öncelikle hoş buldum. Teşekkürler beni yarışmaya davet ettiğin için. Ada güzel. Yani güzel gözüküyor. İnşallah gönüller takımıyla güzel maçlar çıkacak. Yani şimdiden Allah rahmet eylesin.
Oo, iddialı. Poyrazzz biraz iddialı. Poyrazzz bir ayağı bir iddialı.
Evet.
Evet, Erdem sen ne düşünüyorsun? Poyraz'ın bu konuşmasıyla ilgili ne düşünüyorsun? Adayla ilgili ne düşünüyorsun? Survivor'la, takımınla, rakibinle ilgili ne düşünüyorsun? Bir de senin yorumlarını alalım.
Valla adanın havası gayet güzel. Poyraz'ın dediklerine de katılmıyorum. Açıkçası ben onların kolay olduğunu düşünüyorum. Bu yarışmanın hızlı biteceğini düşünüyorum.
Oo. Anlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok kıran kırana bir mücadele bizleri bekliyor. Bakalım neler yaşayacağız. O zaman hazırsak ilk eleme oyunumuza geçelim arkadaşlar. Buyurun. Buyurun. Aynen oraya doğru. Doğru. Evet doğru. <laughs> İlk yarışmamızda karşınızdayız. Yarışmacılarımız önce karşılarındaki parkuru bitirdikten sonra önlerindeki merdivenden ve örümcek ağlarından hızlı bir şekilde, olabildiğince hızlı bir şekilde geçecekler. Ardından burada bulunan slime topuna, slime kutusuna artık nasıl nitelendirirseniz oradan atlayıp tekrardan akıntıya karşı yüzerek karşı tarafa geçip karşıdaki butona basmaya çalışacaklar. O zaman kendi aranızda ilk yarışmacının kim olacağını seçmek için toplantıya davet ediyorum siz iki takımı.
Beyler kendine güvenen var mı?
Bence Yağız başlasın. Yağız başlasın.
Ben mi gideyim?
Tamam Yağız. Yağız sen git.
Tamam.
Tamam ilk Yağız gitsin.
Emirhan yaparsın.
Yok.
Tamam ben
fark etmez yani.
Tamam, Sen alırsın sen var ya.
Bana da fark etmez.
Kim, ben mi?
Bak ilk kural birbirimize güvenmemiz lazım.
Ben güven.
O yüzden Emirhan hadi yallah.
Aynen sen git.
Survivor'ın ilk yarışında Emirhan ve Yağız karşı karşıya, bakalım neler olacak. 3, 2, 1, başla.
Hadi Emirhan.
Evet, Emirhan bayağı hızlı gitti. Yağız biraz yavaş kaldı.
Oy.
Arkasında kaldı Yağız.
Lan.
Yağız örümcek ağlarına takıldı.
Emirhan çok öndesin kanka, rahat ol.
Emirhan da aynı şekilde örümcek ağlarına takıldı ama Yağız farkı belki kapatabilir.
Ya ben de takıldım.
O da takıldı.
Yağız da takıldı. Gerçekten zor bir parkur yaptık Uganda Cumhuriyeti'nde. Bayağı çalıştık. Yağız biraz öne geçti ama Emirhan çok güzel geçti ve gidiyor Emirhan.
Oy.
Çok iyi bir şekilde gidiyor Emirhan.
Helalsin.
Yağız örümcek ağlarına geçebilecek mi bakalım, hala <laughs> bekliyoruz. Emirhan akıntıya karşı yüzmeye başladı.
Hayır abi.
Yağız farkı kapatabilir mi diye bakarken Emirhan açık ara farkla birinci oluyor ve havai fişekleri patlatıyor.
Helal.
Helal be.
1-0 ünlüler takımı öne geçiyor.
Atlanıyorsun. O yüzden biraz geriden alın.
Geriden atlamamız lazım. Evet bak ben de oraya geldim.
Slime'da uzun atlamanız gerekiyor.
Slime
Slime tutturması zor biraz.
Barbaros güveniyor mu kendine?
Kim çıkıyor beyler? Ben
Sonrası kolay. Sonrası kolay.
Tamam, ben çıkıyorum o zaman.
Şu boşluğa dikkat edin ama suya düşmeyin.
Tamam. Tamam.
Bu sefer kim yapacak?
Şimdi genel olarak örümcek ağ kısmını hızlı geçerseniz kazanıyorsunuz zaten. Ben bir tanesinde takıldım. Diğer ikisini tekte atladığım için fark bayağı açıldı. Onun haricinde çok ilerler zaten çok kolaydı. Yaparsınız yani.
Survivor'ın ikinci oyununda Vizi ve Erdem karşı karşıya. Bakalım neler yaşayacağız. 3, 2, 1, başla. İkisi de çok iyi gitti derken Erdem düştü. Erdem en başa dönmen gerekiyor orada. En başa dönmen gerekiyor.
Bayağı öndesin Orçun.
Bayağı önde Orçun şu anda.
Vezi yapamıyor.
Vezi bayağı bir önde. Erdem bir daha düştü orada. Vezi de örümcek ağına takıldı. Erdem için büyük bir şans bu.
Vezi rahat.
Bakalım Orçun atladı.
Rahat rahat rahat.
Orçun örümcek ağında. Erdem daha yeni çıktı örümcek ağlarına. Bakalım Erdem arayı kapatabilecek mi? Bir şansı var aslında ama çok zor gözüküyor şu anda. Ünlüler takımı eğer bu durum böyle devam ederse ki evet Orçun büyük bir farkla ünlüler takımını ikinci sayısını kazandırıyor.
Helal lan. Helal lan.
Erdem maalesef hala örümcek ağlarında. Survivor'ın 3. oyununda Burki Aga ve Barbaros karşı karşıya. 3, 2, 1, başla. İkisi de çok iyi gitti. Resmen aynı şekilde gidiyorlar ama Burki Aga biraz örümcek ağlarına takılmış olabilir derken Barbaros da takıldı. Burki Aga öne geçti. Burki Aga ilk örümcek ağına takıldı. Bakalım Barbaros geçebilecek mi? Barbaros tekte geçti. Barbaros önde gidiyor şu anda. Bakalım. Barbaros çok iyi gidiyor şu anda. Burki Aga kaldı orada. Örümcek ağlarıyla daha önceden. O Burki Aga düştü. Bakalım Barbaros'a yetişebilecek mi? Akıntıya karşı Barbaros şu anda önde gözüküyor ve hiçbir şekilde orada bir hata yapmazsa Barbaros yarışı bitirdi. Burki Aga hala yüzüyor. Durum 2-1 oldu.
Uganda Cumhuriyeti'nde durum 2-1, ünlüler önde. Bakalım Poyrazz'la Kürşat. Bakalım kim kazanacak? 3, 2, 1, başla. İşte çok iyi gidiyor şu anda. Kürşat biraz daha önde ama Poyrazzz ona yetişecek gibi. Kürşat ilk örümcek ağını atladı. Poyrazzz hepsini atladı.
Helal be.
Poyrazzz ilk de inanılır gibi değil. Hepsini tekte atladı Poyrazzz. Şu anda son örümcek ağında. Kürşat hala örümcek ağına geçebilmiş değil. Poyrazzz çok iyi ilerliyor. Şu anda akıntıya karşı yüzüyor Poyrazzz. Evet, Poyrazzz
Hadi be.
Haydi Poyrazzz, haydi Poyrazzz, hadi.
büyük bir fark attı. Büyük bir farkla takımına 3.
Düşersin inşallah. Düş.
puanı kazandırıyor Poyrazzz. Durum 3-1, ünlüler önde. 7 olan kazanacak. Gecelos ve Recep'in yarışını izleyeceğiz. 3, 2, 1, başla. Şu an Recep biraz daha önde derken Gecelos öne geçti. Bakalım örümcek ağlarında neler olacak derken yağmur da başladı. Gecelos daha da önde ama belki Recep durumu farkı kapatabilir. Bu arada yağmur başladı. Uganda Cumhuriyeti'nde şu anda sağanak bir yağmur var. Yarışmacılar zor şartlar altında yarışıyorlar burada. Gecelos biraz daha önde. Recep'in yetişmek gibi bir şansı var mı diye bakıyorum ama hiç belli olmaz. Belki Cem orada, Gecelos orada bir düşer. Bakalım. Ama Gecelos 4 dörtlük geçti. Büyük bir farkla ünlüler takımı 4, gönüllüler takımı 3 oldu. Uganda Cumhuriyeti'nde sağanak yağış var. Gerçekten zor şartlar altında yarışmacılarımız yarışlarına devam ediyorlar. Şu anda ünlüler takımı 4, gönüllüler takımı 1. Emirhan ve Erdem'in yarışını izleyeceğiz. 3, 2, 1, başla. Emirhan tekrardan önde. Emirhan gerçekten parkur için doğmuş gibi.
Hadi yaparsın.
Emirhan birinci hızlıca geçti. Erdem de takıldı. Emirhan da kaldı. Emirhan ikinciyi de geçti. Üçü geçti. Dördü geçti derken Emirhan ne yapıyor? Emirhan resmen uçtu.
Yok artık.
Erdem şu anda örümcek ağlarında. İnanılır gibi değil. Emirhan gerçekten akıntıya hani uçarak geldi resmen. Erdem'in yetişme gibi bir şu anda şansı maalesef yok. Emirhan şu anda sportmenlik dışı hareketler yapıyor. Emirhan sportmenlik dışı hareketler yapıyor. İnanılır gibi değil. Her rating, her like Emirhan'a bir tane tokat. Durum 5-1. Vezzy ve Barbaros'un yarışını izleyeceğiz. 3, 2, 1, başla.
Hadi yaparsın.
Şu an Barbaros bir tık daha önde. Bakalım örümcek ağlarında her şey belli olacak derken Vezzy takılmıyor diyecektim. Üçüncüsüne takıldı. Üçüncüsüne çok güzel geçti derken Barbaros da çok iyi yetişti.
Kendime geri çıktım ya.
Ama Vezzy biraz önde kaldı. Barbaros bakalım Vezzy'ye yetişebilecek mi?
Şimdi.
Durum 5-1. Böylelikle Vezzy eğer bitirirse 6-1 olacak ve son oyuna kalacak. Evet, Vezzy çok hızlı bir şekilde bitirdi. Durum 6-1 oldu. Son oyuna doğru geçeceğiz.
Uganda Cumhuriyeti'nde durum 6-1. Ünlüler önde. Bakalım gönüllüler buradan geri dönüş yapabilecekler mi? Burki Aga ve Yağız'ın yarışını izleyeceğiz. 3, 2, 1, başla. Burki Aga düştü. Yağız öne geçti şu anda. Örümcek ağlarında Burki Aga'nın Yağız'a yetişmesi lazım. Yağız ilk örümcek ağını, ikinciyi de geçti. Üçüncüyü de geçmek üzere. Dördü de geçecek mi bakalım. Burki Aga hepsine tek tek geçmesi lazım yetişmesi için. Gerçekten kıran kırana bir mücadele var. Uganda Cumhuriyeti'nde sağanak yağmurun altında gerçekten çok iyi bir yarışma var derken Yağız orada bir takılıp düştü. Burki Aga yetişebilecek mi şu anda hayretler içerisinde izliyoruz. Bakalım durum 6-2 mi olacak? 7 olan kazanıyordu. Bilginiz olsun, tekrardan bilgisini verelim. Burki Aga ile aslında aralarında çok bir fark yok. Orada Yağız bir hata yaparsa aslında Burki Aga yetişebilir diyecektim ama Yağız affetmedi. Hiçbir şekilde hata yapmadan Burki Aga'yı yendi. Durum Uganda Cumhuriyeti'nde ünlüler 6, gönüllüler 2.
<laughs> GG
Evet, neden son oyun oynanmadan Ada Konseyi'ndeyiz diye merak ettiğinizi duyar gibiyim. O yüzden size bu durumu açıklamak istedik. 6-1'lik durumdayken son oyunda Gönüllüler takımından Yağız arkadaşımızın yapmış olduğu tutum ve davranışlarından dolayı jüri ekip olarak, reji olarak sayıyı, puanı Ünlüler takımına vermeye karar verdik. Bugün Gönüllüler takımından bir arkadaşımız aramızdan elenecek. Bakalım kim olacak? Öncelikle ben Ünlüler takımından Burki Aga'ya söz vermek istiyorum. Bu arada Emirhan sakatlandığı için aramızda değil. Burki Aga, söz sende. Emirhan'ın sağlık durumu gayet yerindeymiş. Hatta gelmiş bile, benim haberim yok. Oturmuş oraya. <laughs> Evet Burki Aga, söz sende. Ne düşünüyorsun? Bugün iyi bir galibiyet aldınız. İki tane oyun kaybettirdin Ünlüler takımına. Ne düşünüyorsun konuyla ilgili?
Bugün kötüydüm. Örümcek ağlarını biraz böyle şeyim var, sıkıntım var. Öncelikle kendi takımım adına özür diliyorum hepsinden tek tek puan verdiğim için. Gönüller takımına da başta söyledikleri kelimeler falan filan biraz hiç hoş değildi. Özellikle o son oyundaki sözler hiç hoş değildi. Emirhan'ın da geçmiş olsun diliyorum. Bir daha bu hataları yapmayacağım umarım.
Evet, teşekkür ederiz Burki Aga. Evet, Gönüllüler takımına dönmek istiyorum. Gönüllüler takımında ben Erdem'in çok istekli olduğunu ve çok hırslı olduğunu gördüm. O yüzden bugün kime söz vereyim? Konuşmak isteyen var mı arkadaşlar? Gönüllüler takımı. Herkesin bir suratı asık gibi duruyor. Erdem, buyur, söz sende. Buyurun.
Bugün kötü bir mağlubiyet aldık. Ayrıca Yağız arkadaşımız yüzünden bir puan da karşı takıma gitti. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun diyelim. Bir dahaki oyunlara bakacağız artık.
Evet, Recep, sana da söz hakkı vermek istiyorum. Bugün sizden birisi, aranızdan birisi adaya veda edecek. Neler düşünüyorsun?
Abi denecek bir şey yok zaten. Örümcek ağları bizi bitirdi. Bir de Yağız arkadaşımız yaptığı hareket de gönüller takımını mutsuz etti. Ya, denecek bir şey yok. Artık sonuç oylamaya kalacak.
Anladım. Evet, teşekkür ederim Gönüllüler takımına ve Ünlüler takımına. Evet, Gönüllüler takımı, o zaman sizleri oy kullanmak için tek tek davet ediyorum. Önce Erdem oyunu kullanacak. Erdem, seni oy kullanma kabinine bekliyorum.
Yağız arkadaşımızın yaptığı çok kötü bir şeydi yani. Hani bu adada böyle şeylere yer vermememiz gerekiyor. Onu artık bu adada görmek istemiyorum. O yüzden onun ismini yazıyorum.
Evet, oy kullanmak için Barbaros'u davet ediyorum. Barbaros, sıra sende.
Ünlüler takımını bu başarılarından dolayı tebrik ederim. Yağız'ı da bu saygısızlığından dolayı kınıyorum. O yüzden Yağız'ı yazmak istiyorum. Umarım bir sonraki sezon gelir.
Evet, sıra Kürşat'ta. Kürşat oyunu kullanmak için bekliyoruz.
Öncelikle bu bizim ilk oyunumuzdu. İlk oyunu kaybetmemiz biraz kötü oldu. Çünkü takımda kimlerin ne skor aldığını tam belirleyemedim. Bunun dışında birini yazmak zorunda kalsaydım yaptığı bir hatadan dolayı yazmak zorunda kalacaktım. Bu yüzden yazıyorum ben.
Evet Recep, oy kullanmak için sıra sende. Gönüllüler takımının son oyunda Recep kullanacak. Uganda Cumhuriyeti'ndeki Survivor'ın ilk ada konseyinde Gönüllüler takımından bir kişi gidecek. Oylar kullanıldı. Gönüllüler takımından bakalım kim elenecek. Şöyle sandığa doğru gidelim. Evet, oyları alıyorum ve sizlere biraz sonra yerime gidebilirsem okuyacağım. Evet. Tekrardan bir yağmur başladı. Yapacak bir şey yok. Ateşimiz biraz sonra söner. Hızlı bir şekilde okuyorum. Sonra yarışmacılarımızı dinlenmeye göndereceğim. Evet. Bakalım oylar ne şekilde. İlk oyu açıyorum. İlk oy Yağız. İkinci oy Yağız. Üçüncü oy Yağız.
Dördüncü oy Yağız. Ve böylelikle Yağız Survivor'ın ilk elenen ismi oluyor. Beşinci oyu açmaya gerek yok. Evet Yağız, önce düşüncelerini almak istiyoruz. Sonra meşaleni alıp buradan seni göndereceğiz. Evet, düşüncelerini öğrenmek istiyoruz Yağız. Evet, Yağız çok üzgün. Evet, meşaleni alabilirsin Yağız.
Ben buraya kazanmaya geldim, eğlenmeye değil. Büyük ödül benim olacak.
Yağız ilk örümcek ağını, ikinciyi de geçti. Üçüncüyü de geçmek üzere. Dört almak istiyoruz. Sonra meşaleni alıp buradan seni göndereceğiz. Evet, düşüncelerini öğrenmek istiyoruz.